Sacide, bak Nazan diyorsun da.
Ben demiyorum bak.
Madem hayır bak diyorsun ya Nazan bu işi yaptı.
Onların söylediği lafı ben söylüyorum.
Tamam bir dakika, ya Nazan bu işi yaptı diyorsun ya da işte Ayşe birlikte hareket ettiler, bir şey oldu diyorsun.
Evet. Bir şey oldu.
Tamam peki diyelim ki Nazan ya da Ayşe yaptı. Ondan sonra be kardeşim bu kayıptan sonra seni alıp saklayan kişi, yani sen saklanan kişi sensin.
Mustafa Avcı. Benim. Çünkü ben
Seni orada burada konuşma diye bak sen ne biliyorsun ki Mustafa?
bir şey bilmiyorum. Sadece bütün sülalenin mesela yaptığı şeyler var ya bizim.
Heh.
Yani bunların hepsi beni, yani orayı biplerseniz söylerim. O yüzden herkes beni böyle gördü. İsterse dayım da kızsın, annem de kızdı. Bana kimse yardım etmedi dediğim zaman kızıyorlar.
Ya tatlım benim, anneannen kaybolmuş.
Annemle alakam yok. Ben Neriman teyzemin de pisliğini biliyorum.
Bak Sacide bak.
Ayşe...
Ya konuşma, kendi işine bak, sorduğu cevap ver.
Sacide bak. Mesajlaştığı kişi sensin.
Evet.
Tamam.
3 gün durdum ben orada.
Bir dakika. Anneannen kaybolmuş. Senin Mustafa'nın 500 kez mesajlaştığı kişi sensin.
Doğru.
Mustafa'nın götürüp bir yerlerde sakladığı kişi sensin. Anneanneni oraya yolcu eden kişi sensin. Hatta seni saklamayı da bırak. Oğlunla beraber çöplüğün olduğu yere gidiyor. Arabanın arkasında saklanan kişi de sensin. <laughs> Kardeşim sen kimsin?
Bak. Nazan evlendi. Mustafa Avcı'nın...
Karıştırma, boş ver onları.
Tamam.
Onları boş ver. Bana şunu söyler misin?
Bak Mustafa Avcı anneannem kaybolduktan sonra bana döndü. Bir ay bak bir ay demesin kimse. Bana yazmaya başladı. Sadece dedi böyle dedi böyle dedi. Bak dedim ben boşanmak istiyorum, yine konuştum.
Bak ben senin eniştenle olan bu yasak aşkını yani olmaması gereken bir şey yaşamışsın.
Bak
Onu boş ver, konuşmuyorum. Ne yaptın, ne ettin onlar umurumda değil. Ben olayı konuşuyorum kardeşim.
ben de diyorum ki bindirdim kadını, başka bir bilgim yok.
Seni alıp arabanın arkasına çöplüğe gidiyor.
Sadece oradaki insanlar görmesin dedi.
Dinle bir dakika. Bu sorunun yanıtını da hala senden alamadık.
Oradaki insanlar görmesin.
Arabanın, bak Orhan Bey'in dikkatini çeken bir ayrıntı. Soru sormama izin ver. Çöplüğe gidiyor bu adam. Orada çalışıyor ya da tamirci ya da şoför.
Tamirci şeyde de çöp kamyonu kullanıyor o zaman.
Tamam.
Annem öldüğü zaman çöp kamyonu kullanıyordu.
Tamam o detayları da konuşacağız hepsini. Kardeşim seni arabanın arkasına koyuyor. Kimse seni görmesin diyor. Çöplüğe gidiyorsunuz. Sen de demiyor musun? Ben niye arabanın arkasında saklanıyorum? Beni niye oraya koyuyorsun? Neden demiyorsun?
Sadece belediyedeki çalışanlar görmesin dedi bize.
Tamam da ne yapıyorsunuz oraya gidip de onu anlamaya çalış.
Ya o gidip tamir yapıyor, biz de orada bekliyoruz.
Dayım o zaman tamir yapmıyordu adam.
Niye seni oraya götürüyor? Seni niye
O
Ya özür dilerim
götürüyor?
adam belediye şoförü.
ama ben de belediyede çalıştım.
Çöp şoförü tamam o anda.
Hatta ben
Çöp şoförüydü.
Ya yapıyordu ya.
üniversite, beni dinler misin bak, ben belediyede çalıştım. Belediyede çalışmanın ne olduğunu da bilirim. Kamu dairelerinde çalıştım yani. Ben üniversitede okurken şu anda şey oldu, Fatih Belediyesi ile bağlandı. Eminönü Belediyesi'nde çalışıyordum. Basın işlerinde çalışıyordum. Oradan bir arkadaşımız gelecek, arkadaşımızın arkadaşı gelecek. Arabanın arkasına saklanmasına gerek yok. Seni birileri görebilir. Niye seni arabanın arkasında birilerini görmesini istemedi Mustafa?
Ya
Didem Hanım ben bir şey konuşabilir miyim?
Musacide konuşsun.
Konuş ben konuş. Didem Hanım şimdi sadece onunla beraberdi ya.
Beraber yaşıyordu ya.
Heh.
Bunu herhalde iki taraf kimse görmesin diye bununla arkadaş devamlı beraber gidip geliyorlardı.
Öyle değil o.
Ben az şüpheleniyor, ondan şüpheleniyor. Başka çünkü sadece de
Bak bak.
Bir Sacide söylesin.
öyle bir şey olsa sadece
Sacide söylesin.
Evet, Sacide konuşsun.
şimdi son konuşun.
Bırak
Evet.
Ha konuşsun.
da Türkan Hanım. Bak şimdi Sacide. Şurası çöp alanı ya.
Evet.
Hadi burası kapı. Buradan seni bu tarafa geçirdikten sonra orada ne yapıyordunuz?
O arabadan inip tamir ediyor. Biz de arabada duruyorduk.
Tamam.
Arabanın camları siyahtı.
Niye seni oraya götürmek zorunda hissediyor bu adam?
Ya bilmiyorum bak ben hala da bak sordum cevap vermiyordu o.
Allah Allah. Bize mi garip geliyor sadece bu?
Sacide senin anneanneni öldürdü.
Biz anneneme de konuştuk.
Sacide senin anneanneni oraya öldürdü. Sana bir şey mi gösterdi?
Yok biz sadece sorduk. Ben dedim anneannem öldürse yani biri öldürse burada adam dedim yok olur. Dedi üstüne çöp atılıyor, kum atılıyor dedi. Ya konuşmamız böyle oldu.
Ya bak ne güzel işte bak.
Aa bir dakika ya. Bir saniye.
Konuşmamız.
Hı.
Yani biz başka bir şey konuşmadık.
Sen anneannen kaybolduktan ne kadar süre sonra gittin oraya?
Biz bir sene sonra biz ev ayırdı. Yani Manavgat'a geldim ben. Bir sene saklandık yani böyle 6 ay 7 ay saklandım. Ondan sonra ben çöpe gideceğim sadece tamir edeceğim dedi.
Heh.
Çöp arabası bozulmuş dedi.
Yani senin kimseyle temas kurmanı istemiyor.
Oturdu ev sahibinin arabayı kırmıştı. Yani ben söyleyeyim oturdu ev sahibinin.
Sen boş ver onları. Siz oraya gittiniz.
Oraya gittik dedim ben niye biz saklanıyoruz? Belediyedeki adamlar görmesin sadece.
Tamam.
Sen eğil dedi.
Sonra ne konuştunuz?
Ondan sonra dönüşüne geldik dedim burada adam öldürse kimsenin ruhu duymaz dedim. Çünkü bayağı karanlık.
Hı.
Gittiğim yer gerçekten karanlık. Güvenlik yoktu. Şimdi güvenlik var.
Güvenlik yoksa senin saklanmana da gerek yok.
Sadece kamera vardı orada.
Dur dur. Güvenlik yoksa senin
Kapıda kimse beklemiyordu o gün.
Ama sadece de sen bile o anda gittiğinde bu adam benim acaba anneannemi öldürmüş olabilir mi diye aklından geçmiş anladığım kadarıyla.
Çünkü bayağı karanlıktı orası.
Aklından geçti mi böyle bir şey?
Ya geçti çünkü benim geçmedi demeyeyim. Yalan söyleyecek değilim. Geçti. Şüphelendim yani. Tavırlarından şüphelendim. Zaten ilk önce sesi tedirgin oldu.
Kim tedirgin oldu?
Eniştem o gün bizi aradı. Ben konuştuğumda tedirgindi sesi. Ben bunların hepsine söyledim.
İlk telefonla konuştuğunda.
Evet. Ondan sonra mesajla yazdı. Bunu inkar etmiyorum.
Yani anneannenin kaybolduğu gün senin ana şeyle olan Mustafa ile olan şeyden bahsediyorsun.
Evet konuşmamız tedirgindi. Bunu söyledim ben.
Peki diyelim ki Mustafa'nın karısı Ayşe, sizin de şeyiniz, teyzeniz Ayşe bu cinayeti işledi. Mustafa zaten seninle birlikte o sıralarda bir şekilde seninle flörtleşiyor. Sen yanıt vermiyorsun ya. Seninle flörtleşiyor. Aslında Ayşe'den de boşanıp seninle evlenmek istiyor.
Söyledi ben kabul et.
Tamam bir dakika başka bir şey söyleyeceğim. Şimdi Ayşe'den boşanıp seninle evlenmek istiyor ya. Madem öyle Ayşe'nin pisliğini neden temizlesin?
Ayşe'nin pisliğini temizlemedi. İkisinin de pislikleri olduğu için.
Şimdi bak zaten Ayşe'den kurtulmaya çalışıyor dediğine göre Mustafa o zaman Ayşe'den kurtulmaya çalışıyor.
İkisinin de bir çıkarı var.
Sen de Mustafa'yla, Mustafa sana ilgi duyuyor. Senden hoşlandığını söylüyor. Şimdi Ayşe annesini öldürdü o evde. Yedek anahtarı da bir şekilde anahtarı var. Anneanneni orada öldürdü. Cinayeti işledi. Zaten araları senin karısını sevmiyor. Neden Mustafa'dan yardım istesin? Mustafa neden ona yardım etsin? Mustafa zaten senin demene göre Ayşe'yi de sevmiyor. Niye yardım etsin?
Birbirinin açığı varsa yardım eder. Anlatabildiysem. Ayşe dedem bir şeylerden korkusu varsa yardım eder.
Yani karşı tarafın elinde delil varsa.
Benim anladığım kadarıyla Mustafa daha operasyonel bir adam. Hepinizin görüntülerini orasını burasını çekiyor. Ses kayıtları yapıyor.
Tamam işte.
Ayşe de mi buna eşlik ediyor? Beraber mi yapıyorlar?
Çünkü o gün biz konuştuğumuzda yani ben ona hayır demeseydim bana dedi evin üstüne ev yaptıracağım dedi. Ondan sonra ben boşayacağım, malları kaçırıyorum şu anda dedi. Evi almaya çalışıyorum diyordu. Yani bunları söyleyen Mustafa Avcı'ydı.
Anneannen kaybolmadan önce mi?
Kaybolduğunda.
Kaybolduğunda.
Evet bunları söylüyor.
Sana bir sürü vaatte bulundu.
Yani Ayşe teyzemi boşayacağım dedi ya da evet dedi evin üstüne ben alayım seni dedi. Yani malları kaçırıyordu o zamanlarda.
Malları kaçırıyorum demiş.
Anneannen kaybolduktan ne kadar süre sonra?
Ev kaybolduktan sonra diyorum bak ikinci evde, benim ikinci evde oturduğum zaman.
Sana bayağı vaatte bulunmuş.
Yani bayağı söylüyordu, konuştu, ben boşarım diyordu.
Niye sana bu vaatlerde bulunsun bu adam?
Çünkü ben hayır diyordum. Ben her zaman hayır dedim.
Adam sana deli divane aşık mıydı?
Ya o görünümde
Aşkından mı? Sen bir şey bildiğin için mi sana vaatte bulunuyor?
hayır valla bir şey bilmiyorum. Bak o belki aşıktır bilmiyorum bak. Ama bir şey gerçekten bilmiyorum. Bilsem gider savcıya her şeyimi anlatırım.
Türkan o gün Sacide yanında mıydı senin?
O gün var benim yanımdaydı. İnan ki benim yanımdaydı. Akşama da bak telefonla konuşmuş ama ben 4'te bana dedi ki anne dedi evi temizledik. Biz komple attık evim benim. 5 oda evim vardı hep attık dışarıya.
Hiçbir yere gidip gelmedi mi Sacide?
Hiçbir yere adım atmadı o.
Bir annemi gönderdim.
Ya şimdi
O 9'dadı zaten. Hiçbir yere gitmedi o gün.
Mehmet Bey, senin yeğenin bir şey saklıyor mu sence?
Ben değilse
bak ne demek bilse şimdi o şimdi soyunan da bak dedi avukata.
Ona bastıysanız Sacide'yi şöyle tanımlıyor dayısı: çılgın. Kontrolsüz çılgın.
Hani dedi ki avukata suçun büyüğü Ayşe Avcı'da.
Hı.
Niye biz arama yaparka kocasını, Ganimeni, Mustafa'yı, Amaç'ına 4 gün sonra geldi. Karpuz bekliyor, karpuz tarlasından.
Size haber vermiyor, onu söylüyorsun.
Hiç haber yok. En son biz haber böyle. Geçen yine demiş ki Ayşe Avcı köyden.
Ne demiş Ayşe?
Fatma Bacı demiş. Mustafa dayı da bile bana ev verdi annemin dedik. Önce bir kısaçtı bir adam bindirdim son.
Ya bir şey söyleyeceğim. Tapuda, bu tapuda Ayşe'nin üzerine geçmiş mi?
Tapuda değil.
Noterde.
Noterde.
Ha, noterde.
Noter incelenmesi lazım.
notere gitmiş.
Noterde incelenmesi lazım. Noterde.
O geçersizdir ya, geçerli mi?
Yok
Geçerli.
Miras şu.
incelenmesi lazım.
Miras sonuçta.
Annemi aklı denge...
Bir dakika incelenmesi lazım. Noter demiş ki o anda.
Ha.
Noterci. Biz bunu yapmayacaktık. Mezun olmuştuk da yaptık demiş noterci bunu.
Gülsüm ninenin üzerinde ne kadar bir mal ne var?
Ya mal kardeşim.
Mal. Dur bir ablan yanıt.
Bir evi var, bir evi var. Bir de
Ben 600 metre böyle, o da babamın ortak ya. 600 metre ya. İşte bir de babamdan
ya onlar bir mahanalı. Belki de öldürme niyetine etmediler.
mahana ya var varsa köydeki evimiz bizim.
Bir tartıştılar.
Bir dakika Türk. Tamam.
Belki tartıştılar ama kalktırıverdi.
Peki.
Bunlar öldü diye attı.
Ben Didem Hanım hiçbir şeysim. Ben burada şov yapıyorum. Gelsinler diyorum ben.
Tabii seslen. Heh.
Gelin, gelin. Ben burada şov yapıyorum. Ben şovu beceremiyorum. Siz çok iyi beceriyorsunuz. Gelin karşıma çıkın. Anamı öldürmediyseniz çıkın karşıma.
Ya
Ben onu istiyorum. Beni suçlan, onu suçlan, bunu suçlan. Ama çıkın karşıma da konuşun. Anam aran diyorum ben size.
ben de geldim o zaman gelsin kendi öldürmezse konuşsunlar burada.
Niye saklanıyorsunuz Mustafa?
Bize gelemez, gelmezsin, gidemezsin demiş. Ben geldim işte.
Ha, bayağı
Mustafa çıkartmaz onu.
Ya Didem Hanım hiç durmayan bizi şikayet ediyorlar.
bir dakika, anladığım kadarıyla bu Mustafa derin biri. Derin Mustafa diyelim biz buna. Yani böyle bir ya derin derin bu kadar ne kadar madem
Mustafa çıkartmaz.
Ya
biliyorsan bir şey, yani Türkan ya da işte diğerleri bir yaptıysa, Sacide yaptıysa, bak Sacide de sana yüz vermiyor artık. O kadar şey istediğini iddia ediyor. Yani eğer bu kadar aranızda bir şey yoksa hala Ayşe ile birlikte kalıyorsanız nasıl, o zaman bir çıkar birliğiniz var demektir.
Didem Hanım.
Gönül birliğiniz kalmadığına göre bu evlilikte bir çıkar birliği var demektir.
Didem Hanım.
Dolayısıyla sizin hakkınızda çok ağır iddialar var. Bakalım ne yapacaksınız? Söyle canım.
Didem Hanım hiç durmayan bizi şikayet ediyorlar.
Bir dakika. Didem Hanım.
Ha.
Hiç durmayan jandarmaya bizi şikayet ediyorlar.
Şimdi şeyden, Hatay'dan annem 350 lira, 450 lira para verdi.
Hı.
Ford pick-up'a getirtti geldi.
Evet.
Tamam mı? Annem getirdi geldi bunu.
Keşke getirtmeyeydi.
Tamam. Tamam, konuşacağız, sormaya devam edeceğiz. Ama özellikle o gün soğanlarla bilgilenmiş ama bilgilenmeyeyim. O mesele var.
Ya inanma, inanmayın ona, inanmayın ona.
Ama ifadeleri Ayşe o kadar çok çelişkili.
İnanma. Ya üç soğan ya.
Ya bir söylediğini bir sonrakinde yalanlıyorsun. Bir söylediğini bir dahakisi bir sonra ifadende yalanlıyorsun yani. Senin elle tutulur bir tarafın yok. Neyi? Sürekli çelişkilerle dolusun sen ve kocan yani. Ama bu iddialara bakalım yanıt verecek mi vermeyecek mi? Devam edeceğiz. Şimdi İmre'nin son kararı ne? Ne yapacak? Nasıl bir